Barışla ve savaşla. Barışla ve savaşla. Karada. Karada. Denizde ve havada. Denizde ve havada. Her zaman ve her yerde. Her zaman ve her yerde. Milletime ve cumhuriyetime. Milletime ve cumhuriyetime. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Ve kanunlara. Ve kanunlara. Ve nizamlara. Bekanılara. Ve nizamlara. Bekanılara. Ve amirlerime itaat edeceğime. Ve askerliğin namusunu Ve askerliğin namusunu Türk sancağının şanını Türk sancağının şanını canından, canından aziz bilim Canından aziz bilim İcabında vatan İcabında vatan Cumhuriyet ve vazife uğruna Cumhuriyet ve vazife uğruna Sebe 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 Hayatımı feda eyleyeceğime Hayatımı Namusun üzerine Namusun üzerine Onun için Hanımefendi Son dön